Merhabalar, ben Gürkan Eren. CodEdu takımının danışman öğretmeniyim. 2021 Şubat ayından beridir faaliyette bulunan ekibimiz henüz çok genç. Fakat tüm ülkede öğrencilerin kullanabilecekleri, ücretsiz olarak yararlanabilecekleri Sensei Frog isminde bir uygulama geliştirmek için yola çıktık. Bu uygulamayla erken dönem öğrencilere İngilizce eğitimlerinde yardımcı bir materyal sunmayı hedefliyoruz.
Merhaba, ben Ömer. 12. sınıf öğrencisiyim. Görevim iletişim sorumlusu ve grafik yazılımcı olarak takımda yer almaktayım. Projemiz erken dönemdeki çocukların hayatına bir renk katmaktır. Ülkemizde küçük yaştaki dostlarımızın teknolojinin olduğu zaman iyi vakit geçirmesi ve biz de bundan neden faydalanarak böyle bir şey çıkarmayalım dedik.
Merhaba, ben Mert. 12. sınıfa gidiyorum, Bilişim Teknolojileri bölümündeyim. 23 Şubat 2021'de Teknofest için danışman öğretmenimiz Gürkan Eren ile bir araya gelip ülkemizde yabancı dili küçük yaştaki öğrencilere sevdirerek eğlenceli ve öğretici hale getirmek için bir uygulama yapmaya karar verdik. Uygulamamız sayesinde küçük yaştaki çocuklar sıkılmadan akılda kalıcı bir şekilde yabancı dille tanışıp genç yaşta temellerini atmış olacaklar. Uygulamayı öğrenciler evde ve okulda kolayca akıllı cihazlarından kullanabilecekler.
Takımımızın ortaya koyacağı proje, ülke genelinde dil bilgisi olmayan çocuklara eğitici bir aplikasyon yaratmak. Ülkemizde dil öğretiminin zor olmadığını göstermenin peşinde koşup kararlı bir şekilde çalışmalarımıza devam edeceğiz.